Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Hemen bir şey söyleyeceğim, video atamıyorum. Bu videoyu bile zor atıyorum şu an. Size ne zaman gelir video bilmiyorum ama saat şu an 6.30. Hatta bir emin olayım bir dakika. 6.30 demiş pardon. 6.15'miş. Ayın 3'ü, 3 Ekim. Derslerden dolayı çok şey alıyorum. Hafta sonunda kursum var. Bir ara buldum şu an. Yaptım, hemen dersten sonra video çekiyorum. Böyle arka plan doldurmak için yaptım. Artık 1000 abonede kesin söz vermiyorum ama ben de yüzümü göstermek istiyorum çünkü çoğu şey kısıtlıyor. Ya arka planda bunlar olup da benim böyle konuşmam biraz garip oluyor gerçekten. Ama 1000 aboneden sonra büyük ihtimalle yüzümü gösteririm diye düşünüyorum. Abone olursanız çok sevinirim. 1000 aboneye çok az kaldı gerçekten. Çok mutluyum bu bakımdan. Yani oldu gerçekten. Hemen bunları soracak olursanız bu benim not defterim. Not alıyorum konularla ilgili basit basit. Ya kendimin anlayacağı şekilde. Bu böyle yapışkanlı şeyler daha çok kullanmadım. Arka plan için zaten bunlar biyoloji kaynaklarım. Bu da tüm dersler kaynaklarım. Şimdi size başlıktan da anlayacağınız gibi bir günümün nasıl geçtiğini ve bu dönemde nasıl zorluklar yaşadığımı, kolaylık olduğumu onu da anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Eğer ben 5. sınıf olsaydım dünyanın en şanslı insanı olurdum. 5, 6, hadi 7'ler biraz daha çalışması gerek ama 5-6'lar normal bir çalışmayla konuları çok güzel anlayabilir bu online eğitimde. Benim kardeşim 6'ya gidiyor. Konular aşırı basit değil ama zor da değil. Ortanın bir altı yani kolaya yakın. Öyle yani. Mesela benim kardeşim o konuları azıcık ezberlese hemen yapar. Sadece benim kardeşim değil, çoğu çocuk, hatta hepsi yapabilir. Çünkü konular çok basit. 9 böyle mi? Hayır. Öğretmen bana önermeleri anlatıyor. Öğretmen artık bu işinde uzman yani bir zahmet öğretmen. Önermeler var arkadaşlar. Mantık. Bilmeyenler için <laughs> değişik bir şey. Şimdi anlatamam. Uzun yani. Öğretmen anlatıyor hemen. Ben öğretmenin dediğini kaçırıyorum. Mesela birleşme yöntemi. Öğretmen hemen anlatıyor. Ben anlayamıyorum. Evde gidiyorum. Kendim anlamaya çalışıyorum. Fakat bu sefer okulda 5 dakikada öğrendiğim şeyi kendim evde 15 dakikada öğreniyorum. Böylece gerçekten zor olmuş oluyor yani. Bu bir dezavantaj. Avantajı var mı? Bence dezavantajların yanında çok kötü kalır ama var. Ev rahatlığı var. Bu lise sınava geçenler için bir dezavantaj çünkü gördük benim dönemimde. Ben normalde 0.8 alıyordum. 0.8 falan aynen. Fakat ben 0.18 aldım.
Yani ciddi bir düşüş oldu. Bu diğer senelerde olmuyor muydu? Tamam ama yine de bu virüsün etkilediği aşikar. Gerçekten. Aynı zamanda psikolojik olarak da yıprandılar. Mesela düşünsenize bir yakınınız ölüyor ve siz sınava giriyorsunuz. Bu cidden büyük bir psikoloji. Ben öyle bir şey yaşamadım ama yaşayanları düşünüyorum, yani empati kurmaya çalışıyorum. Avantajı anlatamadım galiba bu şeyden. Ha evet, ev rahatladı diye dezavantaja dönüştü. Avantaj arkadaşlar, daha çok vaktiniz oluyor. Özellikle evi uzak olanlara okula büyük bir avantaj. Benim yakındı ama uzak olanlar için büyük bir avantaj. Mesela ben Buca Fen'e gidiyorum. Bulunduğum yere arkadaşlar 1 saat. Ben şimdi 1 saat okula gideceğim, 1 saat geri döneceğim. Fakat 2 saat zaman fazlalığım oluyor. Hatta 2,5 saat bile denilebilir, ben oraya gideceğim, okulda hazırlanacağım. Artı okulda dersler, şu bu falan olabiliyor. Bu bakımdan iyi yani. Benim evim uzak mesela liseme. Benim için iyi bir avantaj. Fakat yakın olanlar için, onlar için de yine bir 10 dakika bile olsa, 5 dakika bile olsa bu 5 dakika 5 dakikadır. Gidersiniz bir soru çözersiniz güzelce ya da 2 soru çözersiniz, 3 soru çözersiniz. Kendinize göre arttırabilirsiniz bunu. Bu dezavantajlardan da devam edecek olursam şunu anladım ben. Kendimi LGS sorusu görmüş 6. <laughs> sınıf gibi hissediyorum. Yani çünkü 9'dan başlıyor bu TYT, AYT hazırlığı. Çünkü onlardan da çıkıyor yani. 4 seneden çıkıyor. Bunu 8'de biliyordum galiba diye hatırlıyorum. Ama şu an biliyorum yani. 4 seneden çıkıyor. Siz nasıl desem, yani ben şu an 9'un konularını kendi kendime zor öğreniyorum. Bir de hepsini nasıl aklımda tutacağım? İnsan bunu da daha başlamadan dert ediyor. Yani siz hiç görebilir misiniz 5. bir sınıfın LGS'yi dert ettiğini? Dert ediyorsa da gider bir 30-40 soru çözer yani. Tekrar yapar azıcık. Pek de takan görürsünüz de LGS'de 100 kişi ise 5. sınıflarda 0,1 kişi bile değildir yani oran olarak. Ya 4 sene çıktığı için dediğim gibi çok şey oluyor. Aynı zamanda 8. sınıflar bu dönem benim dönemimde yine virüs vardı. Dediğim gibi biz okula gelemedik ama yine olduk mu olduk. Gidemeyenlere yazık yani, gerçekten o bakımdan kötü oldu. Çünkü sınavda arkadaşlar daha olacağım belli değil. 12. sınıflara çok üzülüyorum. Ben 9'da bunu çekiyorsam 12. sınıflar gerçekten fena yani. 4 senenin konusu artı stres, şu bu, morallerini nasıl yüksek tutacaklar? Gerçekten Allah yardımcıları olsun <laughs> diyorum.
Ve şunu da bir söylemek istiyorum. <laughs> Ben LGS'den daha fazla çalışıyorum bu dönemde. Ciddiyim bu arada. Hafta sonu çalışmıyordum ben LGS'de. Dürüst olarak söyleyeyim. Ay ben çalışmadan yaptım demiyorum tabii ki de de. Mesela bazen hafta sonu çalışmıyordum. 9. sınıfta her hafta sonu az da olsa çalışıyorum. LGS'de hiç çalışmadım hafta sonları oluyordu yani. Ondan sonra mesela günde 2-3 saat çalışmadığım oluyordu hafta içi. 2-3 saat çalıştığım da oluyordu. 9'da yani şu an minimum 2,5 saat çalışıyorum. İstemesem bile çalışmak zorunda kalıyorum. Mesela benim ne varmış mesela pazartesi matematik matematik şey olarak çalışmam gereken söyleyeyim. İngilizce İngilizce, tarih tarih. Bu 3 dersi işlediklerimizi deftere yazıyorum. Çünkü öğretmenler yazdırmıyor. Lisede de böyle diyorlardı bize. Belki online eğitim de etki etmiştir. Ben kendim yazıyorum. Biraz da şey yazıyorum. Bunu benim arkadaşlarım da yapıyor. İnsan yapar yani. Girip de not almalık bir şey değil o yazdığın defter. Çoğu şeyi yazıyorum işlediğimiz. Normal derste yazsak daha kısa olur. Çünkü ben ders işleyip üstüne bir de aramda yazıyorum yani. Ders bitince tüm dersler. O bakımdan bana kötü oluyor. Mesela kimya işledik. Bir saat falan işledik ya da 70 dakika. Ben 80 dakika kimyayı sadece deftere yazdım. Öyle yani gerçekten bu bakımdan kötü oluyor. Ben bunu da söyleyeyim. Bu da bir dezavantaj. Çok vakit kaybettim mesela. Okulda olsam belki bunu 100 dakikada halletmiştim. 100 dakika demeyeyim de 80 dakikada halletmiştim hepsini. Derste hoca zaten yazdıracağı için yazmam gerek kalmazdı. Sadece çalışırdım. Üstüne bir de çalıştım. Öbür dersler şu bu matematik falan yani. Öbür fizikte şey var Allah'tan. Önceki senelerden işlediğimiz var azıcık. Bu iyi mesela. Artık önceki senelerden konu bulunca şükrediyorsunuz. Edebiyat demeyeyim pardon. Türkçe mesela 5, 6, 7, 8 hep aynı bir konu var. Noktalama işaretliydi galiba. Başka şeyler de var. Ama 9'da 8 ile ilgili pek bir şey yok. Varsa da mesela biz karekökleri çok basit işledik. Onun üstünün üstünü işliyorlar. Böyle baya baya şeyini işliyorlar işte. Dediğim gibi hemen şeyleri de anlatayım, günlük programı. Dediğim gibi ben işlediğim dersleri mesela beden işliyoruz, müzik işliyoruz. Onlara bir şey yapmıyorum. Konuşuyoruz, daha çok güzel geçiyor böyle o derslerimizde. Fakat matematik, fen, tarih, İngilizce o derslerde işlediklerimiz, İngilizce'de bazen aktivite gibi şeyler yapıyoruz. Onun için onu da bazen tekrar etmiyorum. Çünkü nasıl desem, dinleme metni okuyoruz yani bunun nesini tekrar edebilirim ki, zaten elimde yok. Ee, Bunları bir deftere yazıyorum işlediklerimizi. Bazen öğretmenler tekrar ediyor. Onlar tekrar ediyorsa ben de tekrar ediyorum. Eğer o gün çok konum varsa sadece deftere yazıyorum. Sonra ben zaten defteri konu anlatımdan yazıyorum. Bir daha konu anlatımından tekrar ediyorum. Hem yazarken zihnimde birazcık canlanmış oluyor. Tekrar ederken biraz daha olmuş oluyor. Şu an pek yapamadım. Azıcık yaptım matematikte falan. Daha da çok zamanım olursa o konuyla ilgili soru çözüyorum. Şu anlık konu eksiğim var. Yani yeni başladık zaten. Konular oturmadı tam olarak. O yüzden konu tekrar yapıyorum daha çok. Fakat öğretmenler zaten bayağı ödev veriyor yani. O ödevleri yaparak da zaten soru çözmüş oluyorum bir nevi. İşte aynı zamanda hafta sonu kurslara gidiyorum. Öyle geçiyor günüm yani. Bir günüm öyle geçiyor. Şu anlık 9'dan 4'e kadar, 4.10'a kadar bizim haftalık online derslerimiz var. 4.10'da bitiyor. Bazen blok yapabiliyoruz. Blok yaparsak daha erken bitiyor, daha erken bitiyor. Tam olarak ne? Bazen öğretmenler de erken bırakıyor bitince konu. 3.50, 3.40 gibi biter. Belki yarım saat önce bile bitebilir. Blok ders yaparsak. Ben de 4.30'a kadar dinleniyorum. 4.40'da olabilir bu, değişir. Artık öyle yapacağım yani. Çünkü değişmiş arkadaşlar çünkü bizim program. Ona göre söylüyorum. Büyük ihtimalle öyle yapacağım. Ondan sonra telefonumu şarj ediyorum bu arada. Benim telefonum ne hikmetse 9'dan saat 4'e kadar. Yani arkadaşlar 7 saat oluyor galiba. Evet. 7 oluyor. Şimdi yanlış söylemeyeyim. 9, 3, 12, 12 aynı. Yani yaptım da burada rezil olmak istemiyorum. Aynı zamanda ben aralarda da telefona bakıyorum. Sosyal medyaya giriyorum. Arkadaşlarım mesaj atıyor. Ondan sonra mesela öğretmen ödev veriyor. Ödev şu mu bu mu falan. Emin olmak için soru soruyorum mesela. Onun için telefonu 7 saat boyunca elimde tutuyorum ve benim şarjım 7 saat boyunca dayanıyor telefon. Ben telefondan giriyorum. Daha basit bence. Ve şansıma telefonum tam 7 saat dayanıyor. Artı bir de şarj %20 kalıyor. Hiç oyun oynamazsam, oyuna pek girmiyorum zaten. Mesajlaşmazsam, sosyal medyaya girmezsem şarjım bir %25 kalıyor. Zaten 25-30 kalıyor. Fakat giriyorum genellikle. Mesajlaşıyorum, soru soruyorum falan. Bu bakımdan şarjım 15 kalıyor. Bu bakımdan çok şanslıyım. Bu bakımda da çok kullandım. Bu bakımdan. Çok saçma oldu neyse. Hep bir günüm böyle geçiyor benim yani. Yoğun. Siz siz olun. Güzel geçirin vakitlerinizi. Kendinizi soyutlamayın. Mutlu olun. Son günlerinizi yaşayın. LGS'ye girecekler de bir moralsizlik olmuş olabilir ama sınav kaygınız yok ya. Bu bakımdan çok iyi. Tam çalışıyorsunuz da sanki bu sene sonunda sınav olacaksınız gibi bir his yok. Yani tabii ki de güzel yanları var ama yine çalışıyorsunuz. Böyle LGS'yi atlatayım ben hiç çalışmayacağım kafasındaysanız üzgünüm yani. Ben biraz öyle düşünüyordum, öyle <laughs> değilmiş.
Video bu kadardı. Bayağı da video çekmedim ama 12 dakikada çektim yani bu videoyu. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.